Sarıgöl'de 14.sü düzenlenen Geleneksel Sultani Üzüm Festivali'ne katılan vatandaşlar duygu ve düşüncelerini Sarıgöl Gündem TV mikrofonumuza anlattı.
Festivalin yerlisiyiz abi. Sarıgöl'ümüz baştan başa cıvıl cıvıl, mükemmel, insanlar mutlu. Sarıgöl esnafına bir can kattı, verim sağladı. Yani çok güzel. Bayram havası, şenlik havası, birbirinden değerli sanatçılarımız geliyor. Bize de bir eğlence oldu.
Peki festivallerde olmasını istediğiniz farklılıklar var mıdır?
Şu anda festivalimiz 10 numara. Çok güzel ve cıvıl cıvıl. Teşekkür ediyorum belediye başkanımdan.
Zaten yok yok yani eklenmesi gereken bir şey şu an aklımıza gelmiyor, düşünemiyoruz.
Festivalimiz çok güzel. Özlemişiz. Kaç senedir Sarıgöl'de festival olmuyordu. Ve hakikaten de Sarıgöl'ümüzü özlemiş. Bu muhteşem bir kalabalık vardı. Konserimiz çok güzel.
Olmasını istediğiniz bir farklılıklar var mı festivalde?
Her şey var efendim. Neyimiz eksik? Çok şükür efendim. Sarıgöl'de olmazsa olmaz diyeceğimiz bir şey yok. Her şey var efendim.
Güzeldi gayet. Her sene katılım sağlıyoruz.
Yarın okul için gideceğim ve gerçekten müthiş bir geceydi.
Çok iyi. 2 senedir zaten festival olmuyordu. Bu sene baya baya iyi. Mesela Alaşehir olsun, bütün civarlardaki Buldan'la Sarıgöl'ün festivali gerçekten çok güzel. Her yerden de katılım çok yüksek. Her şeyin ayrı bir güzelliği var. İnsanlar da görüldüğü gibi gayet mutlular yani. Sanatçılarımız da gelenler. Yani Sarıgöl'ün farkı, farklılığı bence yani.
Üzüm Festivaliniz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, 2 yıl aradan sonra festivalimiz oldu. Bu festival bizim için, Sarıgöl için çok önemli. Neden çünkü önemli? Çünkü Sultani Üzüm'ün diyarı her zaman söylediğim gibi Sarıgöl. Ondan dolayı hem kendi üzümlerimizi hem de ürünlerimizi tanıtıyoruz. İşte biz de gördüğünüz gibi bu Sarıgöl'ün meşhur ürünlerini standımızı koyduk. İnşallah yürütüyoruz, götürüyoruz işte. Yani festivalimize çok faydası var. Her Sarıgöl çok daha çok faydası var. Benim derdim şu. Benim derdim bu Sarıgöl'ün meşhur ürünlerini tanıtmak. Neden tanıtmak? Çünkü gerçekten de Sultani Üzüm'ün biraz önce dediğimiz gibi diyarı Sarıgöl. Sarıgöl olduğu için biz bunu duyuracağız. Bizim üzümü gitmiş Antep'te İzmir üzümü diyorlar. Neden İzmir üzümü diyorlar? Sarıgöl üzümü. Bizim şu an en büyük sıkıntımız bu. Kendi ürünümüzü biz mark yapamıyoruz. Benim en büyük derdim bu. Yani bu Sarıgöl'ün meşhur ürünü, salamur yaprağını, kuru pekmezini, kuru üzümünü tanıtmak. İşte bu festival de aslında bizim için bir fırsat yani. Derdimiz, tasamız Sarıgöl'ün adını duyurmak. Ürünlerini tanıtmak yani.
Nasıl zor söyleyememek içim. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be.